Merhaba arkadaşlar, bugün yeni yeni bakınız. Brock kostümü dükkandaydı. Kaçırmak olmazdı. Ben kaçırmadan aldım direkt. Değişiklikler var öncekine göre. Birçoğu değişiklik Azıcık.
I fight for my ancestors.
Oyun kasıyor azıcık. Şöyle ses efektlerini kapattım. Bakınız, dansı evet duruyor ama eskiki Brock'a çok benzemiyor. Şimdi Brock'un eski halini fotoğrafını açıp geliyorum. Arkadaşlar, önceki Brock gördüğünüz gibi bu. Şimdi oyundaki Brock'a geçiyoruz. Arkadaşlar, şimdi oyundaki Brock'tayız. Çok değişiklik olmuş. Mesela gözlük parlamıyordu önceden. Zaten fotoğrafı da demin gösterdim. Evet. Arkadaşlar, bana destek olsaydınız bunu alabilirdim bakınız. Şu var ya şu. O yıldız gösteren şeyi alabilirdik. Hiç abone olmuyorsunuz. Bakın ayıp. Şimdi biz hiçbir şey yapmayacağız. Arkadaşlar, Gale'i alırdık bakın. Bununla Gale'i alırdık. Gale'i geçtim. Bakın. Gelip bir dakika. Bu kostümleri alırdık. Kardan adam tiki falan alırdık. Ama elmasımız maalesef şu kadar. Noel Baba Mike almak istiyorum. Noel Baba Mike. Şu an ya Brawl Pass'te şu kadar kademe kaldı şu 10 elmas almak için. 10 elmas alır almaz geleceğim buradan ayı gibi. Buna basacağım, alacağım yani. Ama arkadaşlar, ben şimdi görüşmek üzere çünkü dersime gireceğim. Ama önce size bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar, bunu bana abone olmadığınız için aldırtmadınız. Bakın, efsanevi savaşçı, efsanevi savaşçı. Bana abone olsaydınız ben yani bunu yapabilirdim. Bunu ama yapamıyoruz ve Gale'in kostümü. Bakın, Gale'in kostümü gelecek anlamında bu. Gale'in kostümü bakınız. Gale'in kostümü gelecek.
Peki ne? Noel Baba Gale mi? Fındık Kıran Gale geldi ama Noel Baba Gale mi gelecek şimdi? Bence gelmeyecek. Noel Baba değil de başka bir şey gelebilir. Arkadaşlar siz de girin alın diyorum ama bakın yeni hali bu. Yani bakın önceden şurada mangal yoktu. Yeni hali bu. Yeni halin eski halin arkasını bilmiyorum. Ve dansı hala devam ediyor. Ben bu hesabı kaybedersem şey yaparım. Şimdi ben ya kuzenimin hesabına geçip geliyorum. Arkadaşlar geçiyoruz. Ya kuzenimin hesabına giremiyor kuzenim çünkü tablet telefonları kırıldı. Sorucu var onun. Bakınız gerçekten burada var. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Bakın görüyorsunuz. Hatta bu da var. Seni alalım. Seni almamıştım. Hayır, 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 hayır. 36 senden de alabilirdik. Elf Pen'i alabilirdik ama alamıyoruz. Karakter çıkarsa oha diyeceğim. Ama gelmedi. Gelmeyeceğini biliyordum. Şimdi bakınız. Alacağım. Tıkladık. Tıkladık, tıkladık, tıkladık ve geldi. Arkadaşlar geldi, gördüğünüz gibi geldi. Retro Brock. Nasıl? Retro Brock ne ya? Brock, Brock, eski Brock deselerdi. Retro Brock ne? Retro anime bu. Retro anime bu. Neydi o ya? Neyse ben şimdi ne yapıyorum? Da dur. Arkadaşlar özür dilerim. Abimin sesi çıktı videoda. Belki bu şey yapar. Silebilirsem silerim. Seni alamıyoruz. 3 elmas lazım. 3 elmas lazım. Abi bak. Burada elmas en ilk baştan alınmış 3. kademeden sonra. Şimdi sonraki elmas burada. Buraya gelirsek eğer ya daha gelmemize şey var. Benim hesabıma geçip arkadaşlar şimdi devam ediyorum. Abone olun. Ben bu videoları süs diye mi koyuyorum? Abone olun. Abone olun yani. Bak abone olun. Abone olun. Hadi bir şu Frank'i deneyelim. Ne ara geldi hiç bilmiyorum. Ne ara geldiğini bilmiyorum. Arkadaşlar normal Frank'in aynısı. Bakın vuruşlar aynı. Sadece azıcık süs eklemişler. Ulti falan da hep aynı. Bak.
Tık. Bir değişiklik olsaymış yani. Geneliş animasyonunu merak ediyordum ama siz bunu yani abone olmadığınız için 1000 abone olsa abone olmadığınız için biz bunun ne yeniş animasyonunu gördük ne yeniliş. Ama siz Brawl Talk'tan görmüşsünüzdür. Tek de gitti. Dum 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 dum. Sonunda öldü. Arkadaşlar hayır. Evet. Arkadaşlar bu kostüm böyle. Kardan adam çekip göstermedim galiba. Gösterdim bilmiyorum. Videolarımda göstermiştirim belki. Artık detay videosu atacağım. Lord'den Zelim'den. <laughs> Şaka şaka. Şaka. Kaptan Carl. Kaptan Carl. Fındık Kıran Gale. Zebani Boy önceki videolarımdan görmüşsünüzdür. Çıldırmıştım o videoda. Durun bir dakika. Çıldırmıştım o videoda. Pardon arkadaşlar. Yanlış bir şey oldu. Ha evet, biz fındık kıran Gale'i deneyecektik arkadaşlar. Fındık kıran Gale'i deneyecektik. Arkadaşlar inşallah ben de kostüm yapacağım. Yapabilirsem tabi. Yapmayı öğreneceğim bir kere. Aa! Aa, bir dakika. Aa, ben bunu çok sevdim. Ben bunu çok sevdim. Bir dakika şimdi. Ben bunu çok sevdim ama evet, şöyle bir durum var. Canı azaltıyor. Önceden canı azaltmıyordu. Şimdi canı azaltıyor. Azaltıyor muydu önceden de? Önceden de azaltıyor muydu? Neyse arkadaşlar. Önceki videoyu şimdi yok, izlemeyeceğim. Her şeyi gösteriyorum. Bunu göstermeyeceğim. Arkadaşlar dersime gireceğim birazdan. O yüzden görüşmek üzere. Bu yayın. Neyse görüşürüz daha.